Aracım hakkında küçük kısa bilgiler bırakıyorum. Cebinizde bulunsun. Umarım bir kişiye daha faydalı olursa ne mutlu bize.
Kış aylarındayız ve havalar soğuk. Aracımıza bindiğimizde koltuğumuz soğuk ise biliyorsunuz bizim araçta koltuk ısıtma var. Şoför ve yolcu koltuk ısıtma. Daha önce hiç kullanmadıysanız bu video sizin için. Normalde kapalı iken bir kez tuşa bastığımızda üçü de yanar ve koltuğumuz ısınmaya başlar ve 3 hızında 3 kademede bir kez basarsak iki kademe, bir kez basarsak bir kademe, tekrar basarsak kapatır ve aynı keza şoför ve yolcu tarafı da aynıdır. Gördüğünüz gibi bu şekilde bir koltuk ısıtmamız var. Hemen birden ısıtmıyor ama yavaş yavaş koltuğumuzu ısıtıyor ve sonuçta güzel bir ısınma sağlıyor. Bunu Adana'da pek kullanmıyorum ama sizin memleketler soğuk ise bunu kullanın. Gayet güzel bir şekilde ısıtıyor dediğim gibi. Umarım arkadaşlar, bilmeyen arkadaşlar varsa onlar için güzel olur. Arkada koltuk ısıtmamız yok. Ben öyle biliyorum. Kullanmayan arkadaşlar için bilgilendirici bir video olmuştur umarım. Bazı arkadaşlar bunu bilmeyebiliyor. Sosyal medyada başka videolarda görüyorum. Aa bak benim aracımda bu da varmış deyip öğreniyorum. Ve bunu da sizlerle çekiyorum videosunu. Arkadaşlar yepyeni daha güzel videolarda görüşmek üzere. Herkese iyi günler diliyorum.